Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karpuz patlatacağız.
Wow!
Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Uzun zamandır yapmayı planladığımız karpuz patlatma challenge'ımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kalbin yarısını tamamlayamayan annem ve Buse.
Ya!
Tamamlayamamışız, evet. Canlarım, ne yapacağız bugün?
Anneciğim bugün ne yapıyoruz?
Oyuncak bebeklerimizle birlikte karpuz patlatmaca challenge yapacağız. Nasıl patlatacağız? Büyüğünü ben istemiyorum. Tabii ki çok dev olduğu için patlaması kötü olacaktır diye düşünüyorum. Tabii patlatmayı becerebilirsek. Ben bunları patlatabileceğimize hiç inanmıyorum. Ama bu ablanız çok ısrar etti. Bu videoyu bu ablanızı e, hediye ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim anneciğim.
Eğer patlarsa ikisi senin Buse'cim.
Oo!
Doya doya ye. Hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
Hangimiz hangi karpuz patlatacağız? Ben büyüğü istemiyorum.
Ben büyü istiyorum.
Ben de küçük istiyorum.
İstiyorum. Cesaretliyim, istiyorum, patlatacağım.
Arkadaşlar daha bir dakika önce istemiyorum taş kağıt makas yapalım diyordu.
Ah!
Şimdi fikir değişti. Hadi bakalım. O zaman başlayalım.
Ama arkadaşlar
Benim partnerim Poyraz. Evet arkadaşlar, seni dinliyorlar.
bunu böyle yapacağız, yapacağız.
Evet.
Koyacağız, koyacağız, koyacağız. Patlaya, patlayarsa, eğer patlayarsa,
İşte böyle.
<gasps>
Ben başladım bile.
patlayarsa
Başladı bile arkadaşlar. Ben de başlıyorum.
İki takım yarışıyoruz. Benim takımım kalabalık. Poyraz, ben ve Lee Clark. Takması biraz zor Buse'cim. Biz senden önce tecrübe ettik ve oldukça zorlanıyoruz. Bak. Çıkıyor gidiyor.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Fırlatıyor kendini. Çok yuvarlak ama senin işin kolay olacak.
Kolay mı?
Aa, bak hepsi boşa gitti. Poyraz'cığım sen bana lastik desteği sağla.
hı.
Oh! Anne benimki de olmuyor.
Taktıklarımın hepsi düşüyor. Birer birer değil, ben beşer onar demet yaptım Buse'cim.
Wow.
O şekilde yapacağım.
Yo, beşe on alamet bana, bana asla olmuyor arkadaşlar çünkü karpuzum çok büyük.
Kayıp gidiyor. Sıçrıyor.
Ve pat.
Birer birer değil Poyraz'cığım. Evet. Nasıl?
Benimki birer birer olmak zorunda.
Ben beşer onar.
Çünkü karpuzumuz minnak.
Minnak mı? Minnak sen.
Seninki birer birer mi olacak?
Arkadaşlar evet.
Çok zor. Kaç gün sürer acaba? Yapamıyorum. Geçmiyor.
Olmuyor arkadaşlar.
Hadi Poyraz yardım. Şunları ittirebilirsin.
Öp.
Şimdi önce patlatan kazanır arkadaşlarım.
Nasıl kazanır?
Önce patlatan challenge'ı kazanır. Ve bütün karpuzları yemeye hak kazanır. Benim karpuzum yavaş yavaş çıtırdamaya başladı sanki.
Kesin de öyledir.
İçeriden.
O zaman ben yavaş yavaş kaçıyorum.
Buse'cim hiç şansın yok. Üçer beşer yapmak zorundasın.
Anne ben de üçer üçer yaptım şimdi ama o kadar zor ki arkadaşlar.
Lee Clark, Lee Clark kazanacak.
Yıkayak, yıkayak kazanacak.
Sevgi ve Buse en iyi takımdır.
Ama bizimki yavaş yavaş çok oldu.
Evet. Biz artık zeminimizi kurduk. Bundan sonra işimiz kolay. Yalnız Buse sanırım bir, iki, üç tane geçirmiş. üç lastikle daha yolun çok başındasın.
Ceylin benim yerime şimdi devraldı arkadaşlar. Ben diğer kamerayı ayarlıyorum.
Vay, Ceylin'den korkarım işte. Ya çok zor gitmiyor.
Yani biz kaybedeceğiz. Ceylin kazanacak.
Poyraz'cığım bana demet demet yapıp verir misin? Hadi. Ekip olarak çalışıyoruz.
Bak sana bu kadar verdim.
O kadar değil. Üçer üçer istiyorum Poyraz. Bidünya Oyuncak deney yapmaya devam ediyor. Buse'cim patladı patlayacak karpuzun yalnız.
Üç tane.
<laughs> Gerçekten öyle.
Şöyle biraz çekilsek mi acaba? Altı tane birden almışım. Altı lastiği bakalım. Geçirebilecek miyim? Evet.
Bir...
Buse'cim.
Arkadaş. Tamam, artık yardıma ihtiyacım var.
Olmuyor.
Ceylin.
Hem karpuzu tutup hem de lastik geçirmek çok zor. Benim yardımcım çok işe yarıyor. Teşekkürler dostum.
Yardımcıyla iş çok kolay oldu arkadaşlar.
Bizim yöntemimizi kullanıyorlar.
Ya arkadaşlar annemkilerden çok korkuyorum.
Poyraz patlarsa yüzüne gelir. Bence artık yavaş yavaş çekilmeye başla. Ya da ayağa kalk.
Aşağı ama yeter mi?
Çekiyorum o zaman.
Bence uzak durun. <laughs> Patladı patlayacak söyleyeyim.
Arkadaşlar bana bakın. Ben kaçıyorum.
Ya o basıncı ben göremeyeceğim Buse'cim artık tamam pes. Ceylin sen devral.
Ah!
Hiç cesaretim yok arkadaşlar. Korkuyorum yüzüme patlayacak diye.
Korkmak zorunda değilsin anne. Ben hiç korkmuyorum.
Çünkü uzaktasın.
Allah Allah karpuzu çok yakınım.
Evet gerçekten bundan, bundan
Çok yakınım karpuza.
O zaman ben yavaş yavaş çok uzağa gidiyorum arkadaşlar.
<laughs> korkuyorum.
Üç, bir,
Önce bir karpuzu böyle yumuşatsa mıydık vur, vurarak falan.
Ya da bir çeltik falan mı atsaydık?
Asla hile yok.
Bom!
Ay ya anne ne yapıyorsun?
Ne dersin çıtırtılar?
Çıtırtı yoktu ama şey yavaş yavaş esnemeye başlamış yani. Birazdan patlayacak.
Ya yüzümüze gelecek diye çok korkuyorum.
Bir şey olmaz.
Buse'cim ben vazgeçtim.
Bir şey olmaz.
Tamam kazanan sensin.
Hayır.
Ya yeter artık, neden patlamıyorsun? Hadi.
Yani bundan ne olur? Minicik karpuzdan olur. Bu şimdi efsane olacak ya. Korkuyorum arkadaşlar. Gerçekten çok yakınım şu anda. En yakın benim karpuza.
Benimkinden mi?
Evet.
Birazcık sanki şey oldu değil mi? E o zaman size biraz yardım edeyim.
Ah evet. Şükürler olsun.
Şimdi lastikler patlıyormuş çıtır.
Korkuyorum.
Ekip işi her zaman daha karlıdır. Zaman tasarruf ediyoruz.
Arkadaşlar annem gerçekten çok korkuyor. Ve bu beni de geriyor.
Sen korkmuyor musun?
Ben normalde korkmuyorum ama beni geriyor.
Ya yüzüme gelirse diye. Tek korkum o.
Patlayacağını anladığınız an hemen işte ama
Nasıl anlayacağız ki birden patlayacak? Aniden patlayacak.
olur da işte hani altıncı hisleriniz falan size söyler. Hemen uzaklaşın. Arkadaşlar bizimki de boğumlanmaya başladı.
To make you feel this way. Don't let me down, down, down. It could be you and I, and I. I want you now, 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 now. Come let me hold you now. I wanna Lay in your arms, come let me love you now. Yeah, you're the one that I want. I wanna stay here. I wanna stay here with you.
Dokunmak istiyorum. Arkadaşlar evet bakar yani göremiyorsunuz.
Aa, şişmiş orası. Şişmiş.
Bir dakika ben şuradan göstereyim.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar bakın şişmiş yani bu bayağı. Allah korkuyorum ben bırakacağım bunu.
Ay çok korktum.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Annemki böyle biraz içeri kaymış gibi.
Aa, gerçekten şu anda fark ettim arkadaşlar. Bir yün yumağı gibi. Bakın. Aa, bam. <laughs> Şekli değişti mi?
Ya.
Şey diyorum şimdi çık e, çıkarımızı nasıl gözüküyor çok merak ediyorum.
Aa.
Duydum duydum. İçeriden o tıkırtıyı duydum. Keşke siz de duyabilseydiniz. Dış mekandayız arkadaşlarım. İçeride evin içinde olsaydık kesin siz de duyardınız o böyle kıtırt böyle hani kütürt.
Ya tamam ya.
Bunu takmak için evet galiba bu son takışım olabilir.
Penguene benzedi. Yok kardan adam. Ya da atkısı gibi.
At kızı gibi. Arkadaşlar ben şu anda stop.
Neden? Neden? Korkma, korkma hadi. Korkma. Yani karpuzdan korkuyoruz.
Konuşmak istemiyorum.
Sanki karşımızda çok güçlü bir e, hayvan varmış da bizi tek bize havlıyormuş işte üzerimize saldıracakmış gibi.
Ay.
Küçücük kaldı karpuzum ya.
Ya ama bu çok kötü olmaya başladı arkadaşlar. Gerçekten buradan çok kötü gözüküyor.
Tam bir kemer. Sıkmış belini.
Evet.
Çok korkuyorum.
Tamam. Şimdi sadece sessizlik. Galiba patlayacak, çok az kaldı arkadaşlar.
Hadi gel.
Ay geliyor, ses geliyor. Biraz daha az koyalım ya.
Gel. Acaba bekleyecek miyiz yoksa lastiği takar takmaz mı?
Evet. Bir, bir an patlayacak. Belki elimiz burada olur, belki elimiz şöyle olur, belki şurada olur ama patlayacak.
Bombeliği görebiliyor musunuz? Buradan çok net görünüyor. Acaba bekleyecek miyiz?
Bence biraz bekleyeceğiz aynen.
Evet.
Basınçtan patlamış olması gerekiyordu.
Bir an patlayabilir ya.
Bitti.
Bitti. Cidden bitti.
Ah.
Daha lastik getiriyordum sana. Patlama zamanı değildi.
Arkadaşlar neredeler? Nereye gittiler?
Yani ooo. Oo, çok.
Çok güzel kok.
Oo, gelin gelin.
O ne? Bekle.
Lastik yumağımız. <laughs> Arkadaşlar lastik yumağımız. Karpuzun içi peki. Aç Poyraz'cığım.
Evet.
Şuna koyabilir misin?
Ama bununki bununki çok kötü.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bir yakından
Ben de bunu keyifle izleyeceğim Buse'cim.
Ben keyifli izleyemedim ki. Gözlerimi kapatmışım.
Lastik yetiştireceğim diye. Hiçbiriniz görmediniz mi?
Ben de.
Hiçbirimiz görmedik.
Hayır, ben de görmedim.
Yapma ya.
Gözlerimi kapatmışım. Bir açtım bu haldeydi. Bunda bu kadar korktuysam benimkini düşünemiyorum arkadaşlar. Hadi.
Devam. Her yere karpuz sıçradı. Kameraya kadar gelmiş karpuz sıçraması. Evet. Buse'cim yanındayım.
Hadi.
Hiç yeni paket açmamıza gerek yok. Bundan çıkanlarla devam edelim.
Evet evet. Aynen öyle.
Harika oldu. Bunu böylece geçirebilsek.
<laughs>
Of diyorum Buse. Çok tehlikeli.
Arkadaşlar karpuz patladı da ya. Tam şuraya kadar karpuz gelmiş.
Oha. Oo.
O kadar emek verip uğraştığım karpuzumun patlayışını izleyemedim. Neden?
<laughs> Lastik açma uğruna.
Malzeme temin etmekten.
Evet anne. Kameradan güzelce izleyeceğiz. Ben eminim.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Duydun mu?
Duyuyorum.
Su akıyor sanki.
Ay ses geliyor.
Evet. <laughs> Hadi hadi hadi.